Maybelline'den gelen şu koca P R paketine bakar mısınız? Ayıcık ve makyaj malzemeleri benim şu hayatta en çok sevdiğim şeyler. Şimdi beraber P R paketinin içinde ne varmış ona bakalım. Tabii ben dayanamayıp açtım. Şimdi sizinle beraber de bakacağım. Artık Maybelline takımındayım. Bol bol Maybelline içerikleri göreceksiniz. Bu ürünlerden merak ettikleriniz varsa da lütfen yorumlara yazın. Birlikte swatchlayalım. Hello Maybelline, Maybelline New York takımına hoş geldin. Seni aramızda görmek çok güzel demişler. Ben de çok mutluyum bu takımda olduğum için. Şimdi bakalım içinde neler var. Super Stay fondötenlerin dört rengi. Razor Concealer'lar. Ben en çok yeşil ve sıfır beş numarayı merak ediyorum. Sky High Mascara'nın dört rengi arkadaşlar. Zaten favorim olan Lash Sensational'lar. Lifter Stick, Poreless makyaj bazı. Zaten bu ürünü kullanıyorum. Çok seviyorum. Size de videoda göstermiştim. Kaş sabitleme jeli. Aşığı olduğum Super Stay Matte Ink'ler. Bayılıyorum bunlara, bayılıyorum. Aynı renk rujların bu tonları. Yine merak ettiğim bir ürün Firework Maskara. Sun Kisser aldıklar. Yeni çıkan Lifter Glazer'in bir sürü bir sürü rengi. Teddy Tint'ler. Şu on beş numarayı çok çok merak ediyorum. Kullandığım tonlarda gibi görünüyor. Color Tattoo far stickleri, bunları denedim. Bir tanesi simli, bir tanesi kendinden sedefli gibi göz pınarında falan müthiş durur. Tattoo liner'lar ve onun müthiş renkleri. Lifter liner'lar. Ve hepimizin o çok sevdiği keçeli uçlu eyeliner'ı. Dudak dolgunlaştırma özelliğine sahip Lifter Plump'lar ve Lifter Gloss'lar benim aldığım en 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 güzel P R paketiydi. Tekrar çok teşekkür ederim.